Kızlar.
Efendim.
Efendim.
Gene karaların kızı, pembelerin kızı ne oluyor? Çadırlar kurulmuş.
Yine bununla yan yana geldim ya.
Ay ben sana çok meraklıydım ya zaten.
Çok meraklısın tabii.
Başladılar atışmalar arkadaşlar.
Tabii canım. Saça bak başa bak ya.
Ne var karaların kızı bugün? Oo, morlar, turuncular. Tam bir cadılar bayramı gibisin.
Benim kız.
Buram niye pot duruyor ya?
Wednesday. Wednesday.
Ha.
<laughs> Tam bir cadılar bayramı gibisin aynı.
E tabii bak kolam da var.
Bak.
Aa, Hiranur kendisine ne almış arkadaşlar?
Planör mu?
Ay pardon Barbie.
Ne almış? Ne almış?
Patiklerini gösteriyor. Konuşacak ayakları birazdan.
Evet bence de tam böyle şey gibi uzattı şöyle.
Kızlar,
Efendim?
Efendim.
neler getirdiniz?
Tahta.
Tahta mı?
Bekle.
Bekliyorum. Sen ne getirdin? Ona var elinde.
Aa, bak.
Aa, ağlayan surat çıktı. Ay sinirli çıktı. Gene ağlayan çıktı. Barbie sana yakışmıyor bunlar. Heh oldu. Çok güzel. <laughs> Bak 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 ağlıyor Anka. Barbie, Ken, e, Chelsea. Ne güzel olmuş bunlar böyle bir aile. Jipin içindeler.
Bu da kızım.
Ay Barbie sen bugün tam teşkilat gelmişsin.
Bak.
Her şeyi getirmişsin. <gasps> Ne yazıyor Barbie? Bilmiyor şimdi. Bak kaldı böyle ne yazıyor diye düşünüyor.
Ha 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 ha.
Söyleyeyim mi? Neyse söylemeyeyim.
Söyle.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyle söyle.
Gıcık Barbie.
Bak bak kırık kalp yaptım sana.
<laughs> Şok oldu.
Sen var ya.
Ya Barbie sende de var. Sen de aynısını yapabilirsin. Senin de tahtan vardı.
Yazmayı bilmiyor.
Nerede?
Bak bu.
Yazamaz ki Wednesday.
Oo Wednesday. Barbie yazı yazmayı bilmiyor ama resimlerle hakaret edebilir.
Ha, hakarete hayır.
Seninki neydi?
Gıcıkta ne var canım?
O da bir hakarettir. Benim Barbie'min neresi gıcık şuna bak. Bak kokuş bir Barbie. Kız bu Barbie'nin çadırında her şey var.
Mala her renk var yani.
Çadırı da Barbie'li arkadaşlar.
Bak ben ne getirdim.
Bak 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 Barbie. Burada da köpüşler yatıyor. Sen ne getirdin? Tam Wednesday'e layık şeyler. Böcekler. Oo akrep var. Neydi şu kertenkele var. Öbürünün adı neydi? O çekirge miydi? Ay, iğrenç. Barbie.
Köpek.
Köpek bile getirmiş. Bak hav hav hav.
Buraya dizeyim mi?
Diz böceklerin oraya sen. Ha, sana yakışır bir şekilde.
Bir sürü var.
Aa, çadırına yılan gelmiş.
Ne yalanı?
Bak.
Ana dizimde. Yok.
Hiç görmedim değil mi?
Kocaman bir yılan. Ay Barbie gör. Bak Barbie'ye bak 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 bak. Asalete bak.
Asalet mi?
Evet.
Tabii canım.
Üstünü boyama Barbie.
Bak bak.
Üstünü boyama harbi asalet.
Bak bak böcekleriyle gelmiş.
Yılanımla geldi.
Yılanı var, böceği var, hamam böceği var, kara böceği var, her şey var.
Zaten etrafımızda bir sürü yılan var.
Bak.
Yani.
Kusuyor. Ben seni görünce kusuyor.
Oo, Wednesday'i çizmiş çarpı.
Valla kusuyor demesen anlamazdım.
Wednesday sana çarpıyı koymuş.
O ben miyim?
Evet.
Yok yok. Bak yan yan bakıyor bak bak bak.
Bak bak bak.
Tie dye.
Tam da Wednesday'nin o çizgili kıyafeti gibi olmuş.
Bak şöyle bak. Şöyle. hmm.
Hmm, bu böcek.
Bak ben ne getirdim yiyecek getirdim.
Fare bile var. Fare canlanır birazdan.
Bak.
Ay.
Tatlı.
Ay ben birden Wednesday'e kanım kaynadı. Neden acaba canım benim?
Tatlı deyince mi?
Profiterol mu aldın?
Profiterol aldım. Hepsi benim.
Neden ah Barbie? Ay Barbie'yi daha çok seviyorum. Bak muz var, üzüm var, nektari var.
Çekirdek.
Ay çekirdeğe de bayılırım.
Bir de bayıl istiyorsan Feriha.
Öyle öyle. Camış gibi olacak öyle. Pat tatlı falan yiyince.
Yok ben zayıfım. Ben hep yiyorum da almıyorum onlar.
Ay ben kimi seçsem şimdi arada kaldım arkadaşlar.
Bak.
Cips de getirmiş. Bak bak Wednesday sağlıklı besleniyor tabii. Bak. Kokuşu.
Besle değil o be.
Ay pardon ya Barbie.
İşte beni çok sevdiği için.
Hatları karıştırdım.
Bak bardak.
Ya hep aklım Wednesday'e gidiyor.
Köpekli.
Evet.
Dog.
Dog.
Evet. Kek.
Kek değil, kek ekstra. Reklam yaptım.
Karam.
<gasps> Karaların kızı bütün karaları getirmiş. Bar Aa, Barbie'ye bak. Kalem getirmiş.
Ay benim burada ayağım uyuştu.
Ay neden?
Ayağım çek.
Güzel otur. <gasps> Bibişe bak alo. Emzik yemiyor bibişe emzik yemiyor. Çok tatlı. Değil mi? Ay metro getirmiş.
Metro. Bir de bu ne?
O ne? Çikolata.
Mini bitter çikolata.
Barbie ne getirmiş? Bir adet Barbie bardağı arkadaşlar. Bu Barbie'de daha çok şeyler var. Bakayım o ne? Hmm, bunda da çok şeyler var.
Açacağım şimdi.
Oo.
Ay bunu çok seviyorum ya.
Oo.
O ne?
O ne?
Gevrek değil mi o?
Ha, çikolata.
Ya ben de istiyorum.
Senin de vardır belki. Oralarda bir sürü bir şeyler var. Hmm, Ay cips getirmiş. Aa sushi getirmiş. Ben de yemek istiyorum.
Nereye gel?
Sen nereye geliyorsun? <laughs> Aa, Barbie neler oldu? Aa bardağını aldı.
Ya ayağım uyuştu. Dur hareket edemiyorum.
Ay Barbie. Bar <laughs> ne yapıyor bu?
Ya git ya. Ya güzel Misin?
Kız Barbie senin çikolatan vardı.
Ayağım uyuşuk. Dur!
Aa!
Ayağım uyuşuk. Ayağım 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 uyuştu.
Ay Barbie sen ne yaptın?
Ya ama hayır onu lütfen bana geri ver lütfen.
Hayır.
Ben biliyordum o gün görünce öyle yapacağını.
Ya lütfen onu bana geri verir misin?
Hayır.
Ayağım uyuştu gelemiyorum oraya.
Ayağına uyuşukluğu geçince gelecek Barbie.
Tabii canım.
Lütfen ama o benim.
Hayır.
Ben dedim. Wednesday dedim Barbie onu görmesin dedim.
Gel takas var mı? Takas yapalım.
Barbie kovasının içinde ne vardı? Ay.
Onu bana ver.
ş- Aa gö- bak.
Ver.
Ya bu Barbie çok fena.
Vereceğim hadi.
Kovana verecek hadi. Ha.
He.
Ha. Ay hepsini aldı. Kız senin de çikolataların var. Bana bir gösterseydin ya. Ya Wednesday şuna ver bu cadalozla uğraşılmaz. <gasps> Ay dökecek her. Ay.
Ya, ya çıldıracağım ama yemin ediyorum ya. Ya komik değil gerçekten verir misin ya?
Hayır.
Kız bu boşuna tospik değil böyle.
Ya ha, bir de diyor ki ben sağlıklı besleniyorum.
Ay.
Ben sağlıklı besleniyorum.
Ne oldu sağlıklı beslenen Barbie'ye?
Aa!
Ne oldu birden?
E, bu ne? Üç tane çikolatası var.
Bırak be.
Aa! Ay başkasından geldi.
Benim motorum.
Yanlış yere saldırdım Barbie'nin içeride göstermiyor. Her şey benim diyor. Wednesday sen her şeyi döktün her şeyin gidiyor.
Özür dilerim.
Ya vallahi gideceğim he. Ya komik değilsiniz ya.
Komik, komiklik yap yapmıyorum ki zaten.
Ya sen ne yapıyorsun? Barbie'ye bak Barbie'ye.
Benim işim mavi değil onunla.
Wednesday'e bir şey kalmadı ya.
Herkesin işi de benle mübarek. Ya yürü git lan.
Aa!
Git lan yürü git lan.
Sinirlendi galiba.
Galiba ama. Ay.
Ya bir de bana diyorsun ki diz. He he al dizdim.
Ya keki ezdi ya. Ya bir şey diyeceğim. Yani burada hatlar karıştı. Barbie'ye bak, Wednesday'e bak. Barbie tam bir cadolos.
Öyle zaten.
Wednesday'e bak, kralların kızı daha kibar.
Tatlı mı ver?
Hayır.
Ay.
Allah!
Lan çadır da kıracak lan.
Ya gittin dur ya. Durur musun?
Muzunu aldı.
Tamam tamam.
Al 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 verdi al al.
Aa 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 aa.
Bu da diyor ki her şeyi ben alayım benimkilere gelince ağlayarak hallediyor işini geri.
Evet evet.
Kız sen ne fenasın. <laughs> Ağlaması da bir gülmesi de yemin ederim.
Ya kolamı ver be.
Ya arkadaşlar bu nasıl bir çadır oldu? Çadırlar mahvoldu.
Wednesday.
Wednesday.
Havalar nasıl orada?
Bardağın kolan da gitti Wednesday. Bu Barbie ne yapıyor?
Ben de bana da koy.
Oo köpüklü.
Barbie, senin orada bardağın vardı. <gasps> Barbie, ya sen ne getirdin bir çıkart da biz de yiyelim ya. Bak Barbie bardağını çıkarıyor.
Wednesday'in kolusu da güzelmiş ha.
<laughs>
Zero sugar.
Kapatsana onu kapağını.
Sakın please.
Bak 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 ne getirmiş Enes maviş maviş.
Şu ne?
Bu mu?
Evet ben onu merak ediyorum. Versene bana.
Bu nereninmiş bu?
Wednesday'e verme.
Oku bakayım nereninmiş bu?
Sour cream and herbs. Yani bitkiliymiş.
Anladık hangi ülkenin ürettiği bir şey.
Fındıklıymış, nohutluymuş.
Nohutlu.
Patisvis dediğine göre İsveç'tir.
İsveç mi?
İsviçre.
İsviçre e, cipsi evet İsviçre yabancı. Ay ne oluyor? Wednesday ona da ver Wednesday. Onu çok seviyor.
Bir tane vereceğim. Bir tane vereceğim.
Ya bir tane ne bebek parası?
Kız Allah seni Wednesday. <laughs> Vurmayacaksın sineklendireceksin işte. <laughs> Değil mi Eleanor? Ya bu ne yapıyor ya? Ya Wednesday, Wednesday. Kız şunun çadırına dalsanıza. Ay açılamıyor ne var?
Hayır.
Her şeyi sıkı sıkı saklıyor. Arkadaşlar.
Hayır ya verme.
Ya bu Barbie ile Wednesday hiçbir şey yiyemeden sonradan gelen her şeyi yiyor.
Wednesday al sen ye.
Beğenmedin mi?
Hiç beğenmedim.
Oo, koca bir kovanın içinde Barbie eşyaları mı var?
Oha!
Kovanı göster.
Hayır.
Ne oldu hayır? Bakayım. Bakıyorum neler var. Oo, kalemlik. <gasps> Kız şöyle bir göster. Ayna mı? Tamam, aynası da varmış. Başka?
Makyaj malzemeleri.
Makyaj malzemeleri. Bir Barbie dedik böyle kokuşolar. Wednesday de çok güzel.
Ben daha da kokoşum.
Bak bak Wednesday'in.
Tabii canım.
Wednesday'in aa senin öyle bir saçın yok mu?
Wednesday saçlarını yapmış ha.
Bak Wednesday'de mor saç var sende yok mu?
Var.
Pembe vardı nerede o ya?
Şurada.
Neyse ben birazdan getireyim de sana takayım.
Parfüm.
Hatta sen git getir Enes öbür odadaydı.
Parfüm.
Tamam nerede ama?
Kutunun içinde pembe bir saç.
Pembe bir parfüm. Ay bunun her şeyi pembe.
Ben sushi yiyeyim bari.
Aa sushi yiyor.
Tükürük dök dök.
Oje.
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 Bu daha güzel ama bu parlıyor.
Evet neon. Wednesday senin nelerin var?
Şurada.
Wednesday kan doyuruyor.
Saçlarımız geldi.
Saçlar geldi tak.
Bak bak.
Saç.
Bak döndürüyorum.
Ha, saçlara bak.
Döndürüyorum.
Taksaydın keşke bir de.
Döndürdüm.
Döndürdük. Dönüyor, dönüyor.
Şimdi sıkalım.
Takalım hadi bakalım. Hangisini istiyorsun?
Hadi bakalım.
Bak burada bir sürü saç var.
Şu ikisini. Şu ikisini.
Pembeleri mi? Hadi bir takayım. Oo Barbie saçlarına bayıldım. Çok güzel oldun.
Aa.
Wednesday ile uyumlu. Ay yılan geldi.
Wow.
Yılan. Çok güzel o yılan. Değil mi? Zorla aldırdım babana.
Bak bak bak. Bak bak bak.
Çok da zorla olmadı. Gerçi de al dedim aldı.
Evet.
Bak.
Bakayım. Unicorn çok tatlı Hiranur. Başka ne getirdim? Bak bak oralarda bir sürü bir şeyler var ya. Ay tokaya arkadaşlar.
Şaka.
Prenses taçlı onu da takabilirsin.
Tıkı tıkı tıkı. Yok.
O yarın okula giderken onu taksana Hiranur.
Olur. Ya! Çek şunu benim de patim var.
Bak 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 bak.
Hı!
Ay. Hello ne? Ay neydi? Vendetta gelmiş.
Ne yapıyorsun ya?
Vendetta hayırdır?
Korkutuyorum size.
Aa hiç korkmadılar.
Ay aman hiç hiç korktum.
Böh dedi. Çok güzel korkuttun
Çok güzel
Ben,
Vendetta.
korktum yani.
ben, A- ne yapıyorsun ya?
Böyle dedi o kadar.
Saçımı bozuyor.
Vendetta biraz çadırlara action yap. Şöyle bir çadırları sallarsan belki ha, öyle salla.
Dur sallayayım. Ne var bu çadırda lan?
Neyse ki çadırdan bağımsızım şu an.
Çadırda ne var?
Wednesday ay Hello Neighbor'ı göstermiyorlar. Gir de bir bak çadırın içine.
Aa benim burada böyle bir şeyim var.
Aa öyle bir bir şeyi varmış.
İçine bakalım mı?
Bakabiliriz.
Hı.
Vendetta gel gel.
Aa bak saç malzemeleri var.
Ha, o.
Bak.
Düzleştirici. Bir de şey tost yapıyorsun saçını.
Evet. Bir kere tost yapmadın.
Yaptım ama çok kabarıyor diye sonra bırakmıştım.
Wednesday.
Oha!
Telefon aldı.
Ya!
Telefonu aldı.
Ya ne ara aldın ya?
Mesaj gelmiş birinden.
Kimden gelmiş?
Güzel.
Erkek hem de.
Ha!
Ne yalan atıyorsun ha?
Oha Zeynep.
Ben? Ya yalancı ya.
Oha Wednesday. Şaka şaka yok öyle bir şey.
Verir misin?
Wednesday'e kışkırtma yaptı.
Gıcık ya.
Ha, sana bir hediye bıraktım.
Ay, top kek fırladı.
Ne yaptın? Fotoğrafına bakalım.
Ne yaptın?
Gösterme kameraya. Kendimi çektim.
Kendi Vendetta olarak mı çektin?
Gel bekle göstereceğim açamam.
Hayır ya Enes olarak çektim.
Enes olarak mı çektin?
Bakar mısınız?
Bakarız. Uğur böceği. Evet. Çok güzel.
Aa bak burada ne var?
Ne var?
Harry Potter defteri.
Harry Potter defteri.
Ya!
Ya bu Barbie de senin her şeyin kendinin bir sürü olmasına rağmen Wednesday'i kıskanıyor.
Harry Potter defteri. Ya! Bırak be!
Ay o neydi? Ay bir ayıcık fırladı havadan. Çok güzel.
Maymuş o.
Maymuş fırladı.
Bak maşa uçları.
Evet. Aa, onlar da biraz daha çok şey ikinize de uyumlu. Biri pembe biri siyah.
Evet biraz öyle. Ama benim.
Ama Zeyni, ay, Wednesday'in pardon.
Kim kaybedecek ya?
Neyi kaybedecek?
Bu yarışmalı değil mi?
Yo.
24 saat çadır.
Birini kaybetmesini mi istiyorsun?
Evet ilk çıkan kaybetsin, diğeri kazansın.
Aha çıktı.
Hayır.
Çıkmadı ki içeride hala.
Ya bir de şurada kartlarımı göstereceğim ya.
Ha bir dur kartlarını görelim. Ya bir dur ya Harry Potter kartları.
Wow.
Bakayım. Çok güzeller.
Değiştireyim mi?
Değiştir çadırınla da uyumlu.
Bak yine bir şey
Bak bak bak. Hay o da sana uyumlu.
Ay.
Wednesday çadırından ne çıktı?
Bak.
Çok güzel uçuyorlar, kaçıyorlar.
Evet bunların hepsini göstereyim mi hemen?
Bilmiyorum.
Çok var.
Ben ödülü buldum.
Neyi buldun?
Wow yılan.
Ödülü bulmuş.
Ödül kazanana altın.
Aa.
Ne?
Ne?
Kocaman bir altın.
Kocaman.
Oh.
Ay.
O zaman bunlar hiç çıkmaz Enes yandık.
Bence de.
Ben burada ben burada gece 25 bin kere uyudum.
Ya sen niye Wednesday'e saç çadırına dalıyorsun?
Yeter artık ya. Git ya.
Aldım.
Allah'ım kendimi atacağım.
<laughs> Maşa mı yapacaksın kendi saçına?
He şurada.
Tost mu yapacaksın? <laughs> Barbie sen ne yiyecekler getirdin? Ben acıktım bir getir şuraya ya. Getir de yiyelim. Anca e, şey yapıyorsun. Wednesday'in oyuncaklarına da danıyorsun. Bak bak bak. Wednesday. Oo arkadaşlar bu da getirmiş bir. Ay.
Neyse sonra bir tane daha var.
Neyse ki iki taneymiş.
Piko.
Yurtta.
Sakinleşme reaksiyonu çok iyi.
Hmm, arkada bir de cips görüyorum.
Onları da vereceğim şimdi.
Ne yaptın buraya çarşı pazar kuruldu. Almanla bırakmam bir oluyor.
Ama çok bağırdı. <laughs> Alamadım.
Ay çok fena. Bunun mesleği olması lazımdı.
Valla ya ağlıyor ya da bağırıyor hep yaptırıyor.
Öyle işini yaptırıyor aynen öyle.
Evet.
<laughs> Bak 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 bak. Rüzgar gülü bile varmış Wednesday'e. Senin bu böceklerini bile kıskanıyor. Ben anlamadım bunu.
Hiçbir şey yaramadı.
Harry Potter kartları ve rüzgar gülü. Hiranur kıracaksın. Ay ne oluyor?
Ver biraz da ben oynayayım. Ver şunu. Lan ver.
Dondurmacı oldu yemin ediyorum ya.
Mara lan düşeceğiz.
Dondurmacı gibi. Ay! Çadıra gir.
Salak ay.
Ya muzumu ver.
Muz benim, muz benim.
Muz takıntılı kız.
Evet yemedi.
Muzu ben çok seviyorum.
Ne yapalım gitti muzun sevi sende artık.
Yo orada.
Geri mi geldi?
Hadi gel al.
Ya.
Az daha çıkıyordu kaybedecekti ya. Neyse.
Ne?
Acaba biraz çekirdek mi çitlesek?
Kabım yok.
Şu kabın içine atarız Barbie'nin kabına.
Hayır.
Ne olur ya.
Bir git ya.
Bu gene ne yapıyor? Şu fareyi bir çevir şuna fareyi. Şu Barbie'ye bir çevir.
Al sana fare.
Ben farelerle korkmuyorum ki.
O bir gerçek olsaydı bak bak korkmamaya.
Çığıra çığıra kaçardı. Bak kıracak ya.
Niye atıyorsun? Ay cadı.
Yanlış olmuşsun. Senin Barbie bunun Wednesday olması gerekiyordu.
Ya bence de ya.
Arkadaşlar yorumları yazın. Wednesday kim olsun? Barbie kim olsun?
Aa! Ay parmağım da yara var çok acıyor ya.
Barbie'yi yaza sevenler pembe kalp.
Aa parmağım acıyor diyorum ya.
Hepsi dökülecek şimdi.
Wednesday'i sevenler siyah kalp atsınlar yorumlara.
Ya ben şimdi çıkıp gideceğim buradan ya.
Ay bence de gitti bitsin bu nedir ya sıkıldım ben de. Hadi.
Bence de ben size gel.
Hayır çıkma.
Hadi.
Gel kola içeriz.
Kola içelim.
Hayır.
Ne güzel motive ediyor insanı ama. Gidiyorum ulan.
Ya.
Gidiyor Wednesday gidiyor.
O dolar da ben alırım.
Neyi?
Dolar.
Ne doları lan?
Altın.
Altın ödül.
Ha.
Tatlımı da aldım, çekirdeğimi de aldım gidiyorum.
Wednesday gidiyor.
Aa çıktı.
Çıktım.
Wednesday çay demle de içelim bari.
Olur canım.
Hadi geliyorum.
Hadi gel.
Aa, altınımı ver.
Altınını takdim ediyorum.
Ver.
Lütfen açma ama bunu tamam mı?
Açma. ha.
Altın o. Ha.
Orada bir tane daha var.
Yarışmanın birincisi Hiranur oldu. Evet çocuklar buradan kime selam yolluyoruz?
Zeynep. Zeynep de çok seviyoruz.
Zeynep Nur seni çok seviyoruz.
Selam. Evet.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye
Bay
Bay bay.
bye.
bay. Yorumlarda pembe kalp, siyah kalp, mavi kalp hepsini bekliyoruz arkadaşlar.
Evet.
Siyah kalp yok ki.
Var.
Var.
Wednesday siyah.
Var.
Yok.
Barbie pembe, Ken mavi.
Evet.